Ne kadar da güzel bir gün.
Ha? O ses de neydi? Hemen Spider-Man olma vakti geldi. Evet. Şimdi o kızın çığlık sesine doğru gidelim. Aya, what be what about Ah, what be what. Ha? O ses de neydi öyle? O. Hey, o ses sana mı geldi?
Evet, midem guruldadı. Ben de bunu alayım, ne dedim.
Sen neysin böyle?
<laughs> Spider Penguin. Bruh. Bitti.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Altuğ. Bugün sizlerle efsane video karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle
Fister Family.
Bu oyunun bağımlısı değiliz ha, söyleyeyim. Bu oyunun bağımlısı değilsek like atın ve abone olun.
Hayır, bağımlısıysak like atıp abone olun. <laughs>
Evet arkadaşlar, bağımlısıyız. <laughs> Şimdi arkadaşlar bakın, bu yanımdaki Buri Penguin Spider. Ben de gördüğünüz gibi Sonic'im üstümde yazıyor. Ve çok hızlıyım.
Buyur kapı. Al sırtını alsana.
Ben bir kirpi değilim bu arada. Bir kuşum. Ama uçamıyorum. Çünkü Sonic uçmaz bro. Şimdi burayı sırtımıza alıp bakalım ne kadar hızlıymışız. Onu ölçecek bro.
Sırtına.
Hemen bekliyoruz. Ve geldim. Buğra, hızımı ölçmeye hazır mısın?
Hiç görmedim daha önce. Oha, hızlısın cidden.
Ne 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 ne. Gördüğünüz gibi çok hızlıyımdır. Bu kuşun adını öğrenmek istiyor musunuz? Hemen. Bu kuşun adı K. O ne lan, dinozor mu? <gasps> Hemen kahramanlık yapmamız lazım. Çocuklar
Lan harbi dinozor. Yok lan, <laughs> kuşmuş adam.
Ama çok büyük bu kuş. Herkesi korkutuyor bu. Aç Buğra kapıyı.
Ne okuyacağız?
Hırrrr.
Hadi bırak beni, ben.
Uçan.
Ben çocuklarımı döveceğim. Üstlerine oturacağım. Osuruyorum, osuruyorum, ölüyor. Hemen yemeğine de osurmamız lazım ki ölsün. Tamam, yemeğine de osurdum. Şimdi şunun ayaklarını osuralım ki düşsün.
Bu
Aa, bak bir ayağını osurdum, bir ayağı ayağa kalktı, görüyor musun? Demek ki öbürü de işlemiyor.
Buğra çabuk gel buraya. Çabuk gel buraya.
İşlemiyor. Kaç kaç kaç, topuk topuk topuk.
Ne ne, tavuğu da çaldık gidiyoruz. Tavuğu da çaldık gidiyoruz.
Ya, düştüm.
Tavuğu da çaldık gidiyoruz. Tavuğu da çaldık gidiyoruz.
Lan düştüm.
Ne? Ne? Ne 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 ne?
Bekle, tavuk alayım bari.
Oğlum neyse var senin orada ya. Neyse, çok aksiyonlu bir video.
Bekle, tavuk alayım ya.
Bende var tavuk. Al çabuk. He.
Nem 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 nem.
Kabul et isteği.
Nem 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 nem.
Open. Açıl susam açıl.
Ya gene düştüm ya.
Ne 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 ne.
Altuğ gene düştü, farkında mısın?
Ne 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 ne. En süper hızımla ışınlandım ve bu bir kez kullanabilirdi. Yakalanmadan önce koşmalıyız ya. Ne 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 ne.
Bence süper kahraman olmayalım, hırsız olalım. Çünkü yemek çaldık.
Bu dünyanın en güzel videosu.
Fişan.
Böyle hırsız mı olur? Tabii ki de evet. Şimdi yemek çalmaya gidiyoruz. Evet, burası yuvamız. Koy bakalım. Çok güzel. Hemen gidelim ve sporumuza devam edelim. Görünmeden karanlık güçlerim sayesinde. Fıçın. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Voca duvarın içinden geçer misin? Sen uyu buri. Kapıyı da kilitleyelim bari.
Altuğ bana bak. Benim uyuma şeklime bak, nasıl öyle ediyor.
Çok iyi. Hemen sporumuza devam edelim.
Uykum geldi.
Ve
Veriyor.
tatlı kivi rüyasına.
Seni şerefsiz.
Ne? Sen de kimsin?
Ben polisim. Etleri çaldığın için seni hapise atacağım.
Hayır.
Evet. Niye?
Bu ne biçim hapis?
Macala. Deli. La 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 la.
Burada tuvalet bile yok.
Macala. Deli. La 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 la.
Burada tuvalet bile yok.
Vallahi dışarı, vallahi seni keserim ha. Macala. Deli.
Süper olsun.
Nereye la la piç. Bum sadakatımı. Vurdum vurdum. Vurdum bir tane. Lan nereye gidiyor piç? Burası rüya oğlum, tamam tamam, rüya burası. Rüyanda su döktüm sana. O yüzden buraya kadar para. O yüzden bu kadar telaş yaptın. Oğlum benim Buğra. Benim Penguen Spider. Oğlum ya.
Rüya mı?
Su döktüm sana.
Hayır.
Dostum ne oluyor? Bu da kim?
Bu bana küfür yapıyor.
Senin ben amına.
Abi nereye götürüyorsun beni? Abi atlayamıyorum da o kadar hızlısın ki atlarsam bacağım kırılır vallahi. Abi nereye götürüyorsun beni abi? Abi ne olur abi bırak bir bırak ne olur abi. Uy, içim kıpır kıpır oldu ya. Abi nereye götürüyorsun beni? Abi. Abi!
Kimdi lan Napoli? Eş. Spot.
Abi tutsana beni.
Dostum. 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 Sana ne oldu böyle? Dostum ne oldu sana?
Senin ben amın.